Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşık iki üç gün önce bir video paylaşmıştık. Ekipmanların çoğuna nerf geldi ve bazı ekipmanlara da buff gelmişti. Bununla ilgili yapmış olduğumuz videonun altında sizlerden birçok yorum geldi arkadaşlar. Açıkçası bu yorumların değerlendirmesini, etki tepkisini gerçekleştireceğiz. Ekipmanlara bir nerf gelince ben açıkçası çoğu oyuncu mutlu olur diye düşünüyordum ama çok farklı yorumlar gördüm arkadaşlar. O yüzden bir yorumlandırma videosu olacak. Farklı farklı içerikler sunmaya çalışıyorum sizlere. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Buyurun videomuz başlasın. Dostlarım, dengeleme güncellemesi videomuza gelmiş bulunmaktayız. Şimdi alt kısma inip hemen yorumlar kısmına gelelim. yüz on bir tane yorum var. Bunlardan bakabildiğimize bakacağız. Şimdi ilk yorum bayağı tutmuş. Bu gidişle Clash of Clans'ı ebediyen bırakacağım. Tam maksadığım ekipmanlara nerf geldi. Kullanmadığım ekipmanlara da buff geldi demiş. Çok doğru bir tespit yapılmış açıkçası. Şimdi burada önemli olan nerf gelen ekipmanlar ne kadar güçlü olacak. Yani ben açıkçası yine de çok dengenin bozulacağını düşünmüyorum. Tabi biraz daha bir zorluk olacak ama tam anlamıyla bir zorluk olacağını düşünmüyorum. Özellikle oyuncular şundan birazcık müzdarip. Clash of Clans'ta klan savaşlarında yenme yenilme gibi bir şey vardı. Uzun zamandır beraberlikle sonuçlanan klan savaşları var. Yani birazcık dengenin sağlanıp açıkçası klan savaşlarında bir tarafın yenip bir taraf yenilmesi daha güzel olacaktır. Çünkü herkesin serisi oldu arkadaşlar. Ben açıkçası bu dengeleme geldiğinde oyuncuların çoğunun mutlu olacağını düşünüyordum. Niye? Çünkü oyun biraz daha zorlaşacak diye bir durum vardı ve bu durumdan herkes hoşnut olur diye bekliyordum ama öyle bir durum yokmuş arkadaşlar. İkinci yoruma geçiyoruz. Yusuf otuz sekiz yetmiş beş yapmış. Madem nerf geliyor, boşuna fullledik ekipmanı. Bari pazara özellik getirsinler de ücretsiz ekipman sıfırlama gelsin. İade etsin harcadığımız eşyaları. Ekipman düşüreceklerine savunmayı güçlendirselerdi keşke. Evet, bu da mantıklı bir konu. Açıkçası ekipmanlar bu oyunda şu an çok güçlüydü arkadaşlar. Hani orman binici falan eyvallah güçlü ama oyunun bozuk olan kısmı ekipmanlarıydı. Yani ekipmanlara nerf gelmesi bence mantıklı oldu. Ama savunmayı da birazcık bence güçlendirmeleri gerekiyor. Onu da paylaşalım. Çünkü savunmalar da birazcık güçlendiği vakit oyun iyice eşitlenecek ve böyle çat pat sürekli üç yıldız gelmeyecek. Hemen Özcan Zengin'in yorumuyla devam edelim. İnsanlar o kadar uğraşıyor max yapmak için, sürekli yeni ekipman asker getir, sonra eskisine güç azalt. İyice saçmalıyor oyun yapıcılar. Açıkçası baya baya olumsuz yorumlar görüyorum ekipman güçlendirilmesine karşılık Clash of Clans camiasına doğru. Yani tamam eyvallah haklısınız arkadaşlar. Bir de şöyle de çok yorum var, onu da göreceğiz. İşte çok fazla para harcandı, ekipmanlar güçlendi ama şimdi nerf geliyor. Böyle yorumlarda karşılaşacağız. Şimdi Kemal B Z'nin yorumundayız. Ne gerek vardı, direkt full hallerini anlatsaydın ya, çile yapmışsın kendine bize de. Heh, Burada da arkadaşlar ben ekipmanların çoğu seviyesinden bahsetmiştim ya. Onunla ilgili bir yorum yapmış. Teşekkür ederim. Aslında full hallerini paylaşacaktım. Diğerlerini çok paylaşmayacaktım ama şimdi maksimum olmayan kişiler de hani diğer seviyelerde ne olacak diye soracaktı. O yüzden birazcık yordum. Sizi de yormuş olabilirim. Kusura bakmayınız. Evet, Hakan Karacak. doksan iki altmış beşin yorumundayız. Bugün ekipmanlar baktım. Sonunda tüm kullandıklarımı maxladım diye seviniyordum. Şimdi hangilerini kassam diye düşünüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere roket mızrağı bir buff gelecek. O yüzden ben açıkçası şahsi olarak roket mızrağı abanmaya başladım. Size de tavsiye ederim. Root on üç on üç tüm ekipmanları oyunun can damarı yaptılar. Millet maxlamak için dünya kadar para bayıldı. Şimdi düşürüyorlar. İşte daha demin bahsetmiş olduğum konuda bir yorum arkadaşlar Root'tan gelmiş. Bu konuda da haklı yani. Ona da diyeceğimiz bir şey yok. Oyuna ekipman sıfırlama gelsin. Pek öyle bir şey geleceğini sanmıyorum Kerem Alpay. Arkadaşlar köy binası on yedi ile ekipmanlara yeni level vereceğiz. Gelen nerf'ü yeni levellerde yükselterek eski haline geri gelecek. Hepsi yüzde olduğu için hiçbir değer kaybetmeyecek diye bir Kessner'dan bir yorum gelmiş olabilir. Bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi paylaşımı yok. Köy binası on yedi geldiğinde ekipmanların seviyesi arttırılacak mı? İnanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Roket, mızrak ve deprem çizmesi iyiydi. Güçlendirmeyle artık herkes bunları kullanır. Evet, bu da güzel bir yorum olmuş. Roket mızrak dediği gibi kullanılıyordu. Çok aktif değildi. Genellikle binici kuklası hız şişesiydi ama roket mızrak kullanan da çok büyük bir kesim vardı. Bu doğrultuda şu an buff gelmesiyle birlikte kullanılacaktır. Deprem çizmesi de açıkçası az kullanılıyordu. Şimdi daha da artış sağlanabilir. Evet, on yedi sıfır sıfır sonrasında içimin yağları eridi diye bir paylaşım yapmış Şehzade. Galiba burada roket mızrak artışı ve druid düşürülmesi vesaire vardı. Onlar hakkında bir yorum yapmış. Oyunu bırakma zamanı gelmiş. Sat sat ekipman cevherleri sonra da düşür. İyi vallahi. Daha deminki Root'un yorumuna benzer bir yorum gelmiş ama oyunu bırakmayın abi, devam. Bence köy binası on yedide her şey çok daha farklı olacak diye düşünüyorum. Çok daha dengeli güzel bir oyun oynayacağız diye beklentim var. Evet, Şehzade'nin bir yorumu daha varmış. Aşağı inelim. Osmanlı çocuğu yakında son seviyeler on sekiz olan ekipmanlara yeni seviye getirirler. Daha deminki yoruma benzer bir yorum gelmiş. Hani köy binası on yedi ile birlikte yeni seviyelerin geleceğinden bir bilgi paylaşımı var. Tahmin var diyelim. Bir de aylardır başkente yeni köy eklenmedi. Köy binası on yediden ses seda yok. Biraz aksiyon lazım. Oyun aylardır farm yapıyorum demiş. Yani bu konuda da işte köyü maksimum olanlar Efsane Ligi'nde kupa kasıp dereceye oynama durumundalar arkadaşlar. En güzel mantık bu şekilde. Efsane Ligi'nde gerçekten büyük bir keyif var. Bunu da paylaşmış olalım. Köy binası on yediyi de ben açıkçası iki bin yirmi dört sonlarına doğru bekliyorum. Kendi tahminimdir. En çok kullandığım ekipman roket mızrağı, zaten güçlü geliyordu. Mükemmel oldu şimdi. Eline emeğine sağlık demiş Necati abi. Teşekkür ederiz. Savunmanın güçlenmesi lazım. Ordu savunmaya göre yüzde elli daha güçlü. Yani diyebilirim ki belediye binaları arasında en çok en çabuk fullenen Bina, köy binası on altı. Yani şunu da paylaşayım. Evet, dediği doğru. Savunmalara bir güçlendirme gelmesi lazım. Ama şimdi artık hani köy binası on yedi gelmeden önce böyle bir hamle yaparlar mı bilmiyorum. Çünkü ekipmanlarda bir değişiklik yapıldı şimdi. Bir de üstüne savunmalarda değişiklik yapılır mı? Çünkü artık köy binası on altının son demleri. Çünkü Clash of Clans ne dedi? Her sene bir belediye gelecek dedi. Bu doğrultuda beklentimizde kış ayında köy binası on yedinin gelmesi. Bu araya bir savunma sıkıştırması yaparlar mı? Orasını bilemem. Ama şunu da paylaşayım. Eyvallah en çabuk en çabuk fullenen köy binası on altı demiş. Ama şöyle de bir durum var. Ekipmanlar o kadar güçlü oldu ki arkadaşlar artık belediye fark etmiyor. Yani eskiden köy binası mesela on dört ile on beşten iki yılı zor alınırken şu an on dört on beşi fullüyor abi. Böyle bir durum var. Tüm seviyeleri okumaya gerek yok abi. Okuyacaksan da videoya dakika barı eklersen süper olur. O da daha deminki gibi sağ olsun beni düşünmüş diyebilirim. Spamcılar fazla üzülmesin, çok fazla bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Orman binicisi sarmaşık büyüsünü kökünden kaldırmadıkları sürece. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Eyvallah spamcılar iş yapıyor ediyor. Ekipmanlar düştüğünde birazcık fark edecektir. Eyvallah eskisi gibi böyle gözünü kapat orduyu at fulleme olmayacak. Biraz daha uğraş gerektirecek. Ama ben şu konuda katılmıyorum. Orman binicileri eyvallah duvarları açıyor. Bayağı kolaylık sağlıyor. Ama ekipmanlar o kadar güçlü. Savunmalar da bir o kadar güçsüz ki arkadaşlar. Bence orman biniciyle alakalı değil. Yani genel durum baktığınızda ekipmanlarla alakalıydı. Çünkü sadece orman binicisiyle lap diye fullenmiyor ki. Ejder, balon klonla da mesela bam diye fulleniyor. O yüzden böyle bir durumdan paylaşım yapabilirim. Hasan Kurucu'dan bir yorum var. Güzel olmuş, artık önüne gelen üç atamayacak, bir de belediye on yedi gelse de biraz heyecan olsa demiş. Açıkçası kaç tane yorum okuduk. Bir tek mutlu olan Hasan Kurucu olmuş açıkçası. Ben de kendi fikrimi paylaşayım. Eyvallah ekipmanlar güçlüydü. Ben de etkinlik bileti aldım ettim. Ama gerçekten bence çok kolay fulleniyordu. Ekipmanların çoğuna nerf gelmesi beni de mutlu etti diyebilirim arkadaşlar. En azından hani hiç taktik yapmadan direkt fullleyip geçmek zevk vermiyor yani. Benim düşüncem bu şekilde. Serdar'dan bir teşekkürler gelmiş, eyvallah. Şehzade iyi oldu, millet sadece kahramanlarla üçlüyordu demiş. O da doğru. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Eskiden dünya şampiyonası olsun, işte e-sporcular olsun. Mesela yüz okçu yüz barbarla köy fullledim diye bir video atılıyordu. Abi izlenme rekorları kılıyordu. Çünkü herkes yapamıyordu ve izliyordu. Ama artık şu an çoğumuz bunu yapabiliyoruz. Ekipmanlar o kadar güçlü ki sadece kahramanlarla bile köy fulleniyor yani. Bunu çoğu kişi yapabiliyor. O yüzden artık oyun birazcık heyecanını kaybetmişti. Yani bu ekipmanlara birazcık nerf gelmesi bu konuda bence güzel oldu diyebilirim. Naim bayağı üzgün. Tüm ordumu mahvetmişler. <laughs> Ellerine sağlık Supercell'in.
Galiba bütün ekipmanları kullandığı ekipmanlara nerf gelmiş. Benim de birazcık öyle oldu diyebilirim. Artık ya yeniden kullanacağız, bakacağız. Güçsüz kalırsa diğer ekipmanlara geçeceğiz diyebiliriz. Oyunun güncellemesi ne zaman gelecek? Eylül ayında gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Ben açıkçası Eylül'ün ortasına doğru yani geleceğini düşünüyorum. Eylül'ün başıyla ortasına doğru gelecektir. Aşağı inelim. Ne fulluyorsak onlar nerf yiyor. Sil baştan bir daha hadi bakalım. Reis yeni meta köy binası on dört, on beş, on altı orduları gelirse mutlu oluruz. Tamamdır. Paylaşımlarımızı yaparız inşallah. Dengeleme değil güncelleme gelmesi gerekiyordu. Köy binası on yedi gelmeli ki oyuna aksiyon gelsin. Bayağı kişi de köy binası on yediyi bekliyor bu arada. Yeni heyecan için. Şimdi bir de ben şunu paylaşmak istiyorum. Açıkçası köy binası on yedi geldiğinde ben birazcık şu kafadayım. İşte yeni askerdir, yeni ekipmandır. Bunların dışında arkadaşlar oyunu biraz daha güzelleştirmeye yönelik bence güncelleme gelmesi lazım. Mesela insanlar klan bulamıyor. Buna bir çözüm bulunması lazım. İnsanlar Efsane Ligi'nde kupa kasıyor ama bir sonucu yok. Mesela her ülkenin ilk üç klanı derecede tamamladığında atıyorum bir ödül versinler. Ya da her ülkenin ilk üç bitiren en iyi oyuncusuna, en fazla kupa kasan oyuncusuna bir belli bir hediye versinler. Hani insanları kupa kasmaya mesela teşvik etsinler. Oyunda bir amacımız olsun, anladınız mı? Bir şey yapalım. Mesela işte Haaland sezonu geldiğinde bizlere yeşil taş için bir mücadele verdiler. Hepimiz çabaladık ettik. Böyle hani sonunda bir şey kazanabileceğimiz bir şey gelsin ki mutlu olalım. Yani kupa kasıyoruz ediyoruz. Ne oyuncu olarak ne klan olarak bir şey olmuyor arkadaşlar. Doğru düzgün bir ödül yok. Globalde ilk üçe girerseniz ufak tefek yeşil taş veriliyor. Zaten orada da yani yabancı klanlar parayla oyuncu çektiği için oralara da girilmiyor. Böyle bir sıkıntı var. Yani bunlara bir çözüm bulsalar, hani ödül çeşitliliğini arttırsınlar. Bence daha güzel olur. Dediğim gibi klan bulma olayı mesela. Onun dışında ufak tefek iç kısımda değişiklikler yapılsa insanlar daha cezbedici bir hal alır diye düşünüyorum. Bu kadar uğraşmasınlar. Savunmaları güçsüzleştirirken böyle olacağı belliydi. Savunmaları daha güçlü yapsalardı kafiydi. Eğer üçlemek kolaysa insanlar oyundan soğusun diye yapılan güncelleme olmuş demiş. O zamanlar bizler ekipmanları geliştirmek için neden bu kadar emek veriyoruz ki? Evet, ekipmanlara seviye veren birçok kişi tepkili arkadaşlar. Bunu gözle görebiliyoruz. Başka şeyler de gelecek mi yoksa ekipman nerf mü? Paylaştığımız nerfler ve bufflar gelecektir. Mehmet Şerif. YouTuber'lar ağladı ağladı köyümüzü üçlüyorlar diye sonunda istediğiniz oldu. Oyun lan bu. Bırakın da insanlar keyif alsın. Sanki ekipman maksamak çok kolaydı bir de diye bir eleştiri gelmiş. Yani şöyle, burada oyuncular ikiye ayrılıyor. Benim gördüğüm kadarıyla yüz üzerinden bir yetmiş seksen kişi şu an oyundan çok keyif almadığını belirtiyor. Çünkü oyunda üçlemek çok kolay, artık taktik plan kalmadı gibi bir paylaşım yapan bir kesim var.
Diğer bir kesim var arkadaşlar. Onlar da işte bu şekilde güzeldi, hani ne güzel üçlüyorduk ediyorduk diye ikiye ayrılan bu şekilde bir kesim var. Burada da Osman diğer kesimde karşımıza çıkıyor. Açıkçası benim düşüncem hani ben de çok kolay üçlendiğinden ettiğinden stratejinin bittiğinden yanaydım. Hani ben de öyle mükemmel bir oyuncu değilim. Köy binası on beşte öyle çatır çutur üç atmıyordum ama yani üç atamadıkça da atmak için çabalıyordum. İşte orada da arkadaşlar bir kısım çabalıyor çabalıyor çabalıyor. Bir kısım da başlarım lan böyle oyuna diyor. üç atılmıyor bu oyun diyor, bırakıyorum diyor mesela. Yani her konuda herkes mutlu olmuyor maalesef. O yüzden her türlü eleştiri gelecektir. Ya da mutlu olan bir kesim olacaktır. Zamanında hız şişesinin anasını ağlattı Supercell. İlk olarak o yaptığı nerf'i de geri alsın o zaman demiş Selçuk. Yetersiz bir güncelleme çok fark ettirmez. Bari ekipman sıfırlama özelliği gelsin, verdiğimiz cevherleri geri alıp diğerlerine basardık. Yani bunu da yazan bakın bayağı kişi olmuş. Yani burada da şundan bahsediyorlar. Mesela diyor ki ben diyor dikenli topa diyor sürekli seviye verdim diyor. Şu an nerf geldi diyor. Ben diyor oradan diyor bütün cevherlerimi alayım diyor. Gideyim diyor buff gelen mesela başka bir ekipmana basayım diyor. Onu yapamazlar ya, sanmıyorum. Yani orada da çünkü sürekli böyle bir değişiklik kafa yorar, sıkıntı çıkarır diyebiliriz. Yani getireceklerini pek sanmıyorum. Ekipmanlara yeni seviye gelecek. Bu çıkarımı şuradan anlayabiliriz. Köy binası on dört için binici kuklası maxlanıyor ve on üçüncü seviye binici çağırıyor. Bu belediye binası on dört için çok güçlü ama on altı için normal. Binici kuklasını B B on dört için dengelediler. Köy binası on altı için berbat bir hal aldı. iki ay sonra yeni gelecek seviyeler ile herkese boşa bastığı ekipmanı bırakıp geri binici kuklası dönecek. Abi vallahi maşallah yorumlarda herkes belli fikirde bir toplanmış. Yani bakın ekipman sıfırlama olsun, işte gelecek köy binası on yedide yeni seviyelerin gelmesi olsun. Bayağı herkes ortak bir noktada buluşmuş diyebiliriz. Emrullah eline sağlık, güncelleme fark edecek mi meraklar içerisindeyim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani tamam nerf gelecek, nerf gelecek bazı ekipmanlara bayağı belirttik. Bayağı kişi de olumsuz bir paylaşım yaptı da şimdi nerf geldikten sonra denemek de lazım. Yani yine dev eldiven çok güçlü olacağını ben düşünüyorum. Heh, eskisinden bir tık daha düşük olacak ama çok da fark edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Bakın orman biniciye bu oyunda ilk geldikten sonra bir nerf getirdiler. Çok bir etki etmedi. Sonra bir tane daha nerf getirdiler. Yine çok etki etmedi. Yine devam. Yani burada da şunu görebiliriz. Ekipmanlara şimdi bazılarına nerf geldi. Oyuna döndüğümüzde yine aynı üçlenme etme sistemi olursa ilerleyen zamanda bir tane daha nerf çakabilirler. Böyle bir durumda olabilir. Ama o nerf'ü çakmak için köy binası on yedi o zaman gelmiş olur mu orasını bilmeyiz. Yani zaman kalmaz gibime geliyor kendi düşüncem ama o araya belki de sıkıştırabilirler. Neden o kadar para verip de kastık biz bu ekipmanları?
Abdülhey bayağı saymış sövmüş abi. <laughs> Bayağı saymış sövmüş, onu direkt es, es geçelim. Burak kardeşim güzel bir tıraş olsana, yakışıklı adamsın. Eyvallah reis, teşekkürler. Yani saçları uzatıyorum, sakallarda bir düzenlemeye gideceğim inşallah. En çok etki eden binici kuklası, diğerleri yine devam. Bak ben de böyle düşünüyorum Hasan Kurucu gibi. Binici kuklasındaki seviyelerin, binicilerin seviyesinin düşmesi bayağı etki edecek. Ama bence de şunu da paylaşayım. Şifa kitabında da birazcık değişiklik var. O da yirmi beş saniyeden yirmiye düştü maksimumunda. Diğerleri yine kullanılır. Abi dev eldiven, dikenli top yine çok güçlü olacağını düşünüyorum ben. Bu kadar düşüreceklerse maliyetleri de düşürsünler. Etkisi fazla olmayacak şeyler için o kadar uğraşmak anlamsız. Köy yükseltmelerinden neredeyse daha zor ekipman kasması. Evet, şu an yeni oyuna başlayacak insanlar için açıkçası en çok gözünü korkutan şey ekipman kasması. Bence de ekipman kasmasına biraz daha bir odaklanmaları lazım. Cevherlerin birazcık düşürülmesi lazım. Daha kolay yükseltmemiz gerekiyor bence. Ben nasıl üyelik kazanmışım la, garip YouTube mu verdi? Furkistain. Şöyle arkadaşlar, e, gün içerisinde akşamları canlı yayın açtığımızda bazı abilerimiz, kardeşlerimiz üyelik hediye ediyorlar. Onlar üyelik hediye ettiğinde de o an yayında olsanız da olmasanız da fark etmiyor. Sizlere üyelik hediyesi gelmiş olabiliyor. Bu yüzden sana da üyelik gelmişti. Bayağı bir kişi üyelik atmıştı. Sağ olsunlar, var olsunlar onlara da bu şekilde diyelim. Şimdi savunmaları yükseltme getirmek akıllarına gelmemiş mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı ortak paydada biriken bir yorum var. Bu şekilde oyunu bırakma zamanı geldi diye bir paylaşım. Aman diyeyim, bırakmayın abicim ya. Bırakmayın. Oynayın. Clash of Clans bırakılmaz. Sürekli bırakacağız bırakacağız deriz. Belki ara verilir ama sonrasında tekrardan geri dönülür diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu şekilde bir video yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.